Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu iki oynayacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Her zaman gibi. Her zaman iyi olalım arkadaşlar. Güçlü olalım. Uzun zaman olmuştu kafa topu atmayalı. Şampiyonlar Ligi'nde pek fazla oynamadığım için Süper Lig'den çıkabilmeye başarmıştım. Şu an Şampiyonlar Ligi üçteyim, bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi birdeydik. Maalesef e, fazla savaşamadım. Ben de düşe düşe Şampiyonlar Ligi üçüne kadar tutundum. Evet arkadaşlar, ligde birinciyim. Ee, inşallah şampiyonda oluruz. Kupamızı da koyarız müzemize diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? otuz altı ve kırk altı arasında bir level rakibimiz geliyor arkadaşlar. Ben kırk bir levelim. Ee, hiç maç yenilmemişim. Evet, birazcık tehlikeli bir rakip geldi. Şunu şuraya koy. Maçımız başladı.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Direkt adam iyi vurdu. Mükemmel bir gol.
Kafa vuruşu geldi.
Aramızda aa, oy nasıl çıkardım ben oradan?
İşte gol.
Arkadaşlar gördünüz nasıl çıkardığımı. Abi hadi bakayım.
Çok zevkli bir maç oldu.
altmışıncı saniyemiz var. altmış saniye pardon.
Top ağlarda ve gol. Süper güçlerini sona farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Tamam.
Güzel bir kafa vuruşu.
İşte bu.
Gol. Yerden gol arıyor.
Golü takıyoruz arkadaşlar.
Taşlara gitti.
Uy, son bir ayak ve kurtarış.
Örümcek ağlarını temizledi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Bir atak öncesi topu sek devam ediyor. Ve gol!
İşte bu kadar.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar. Oha, ne oluyor?
Rakibine hediye.
Hayırdır, yemekler geliyor.
İşte bu kadar.
M S M S hayırdır he? Pink mi oynuyorsunuz burada? Ayarlarınızı mı oynuyorsunuz? Biz buradayız.
Gelmedi.
Oğlum ben kafamda topu zaten daha bir şey yapamazsın. İstediğin kadar gol at.
Gol kafayla.
on saniye kalmış şurada. on saniye içinde süper gücünü zaten kullanmazsın biliyorum.
Ağları deldi.
Yani süper gücünü kullansan bile hiçbir şey olmaz. Ya oğlum hiçbir şey olmaz. Zaten sen daha geldi. Evet arkadaşlar, bu maçımızı zaferle tamamladık. Reklamımız çıkmazsa zaten mükemmel. Ya yürü git. Sinirimi çıkarma benim. Sinir edici reklamları koyuyorlar. Neymiş? Makyaj sürüyoruz. Neymiş? Bir tane oyunun reklamı çıkıyor. Trendyol'un reklamı çıkıyor her gün zaten. Bir oyun oynayamıyorum. Ha Trendyol ah. Oyun deli mi edeceğim beni ya?
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Evet kırk altı level yiyecek bizi herif. Aa A F K.
Golle başladı.
Güzel. Hayır değil. O zaman ben de bastırırım. Ben de bastırmak önemli arkadaşlar. Arada sırada bir çevirmeye çekilin de bastırın yine de yani. Kafa topunda öyledir. Bir şey olmaz.
İki gol birden.
Tamam ben de kullanırım. Ah.
Bu gol çift sayılacak.
Ah. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum hiçbir şey yapamazsın.
Yüksek bir maç oluyor. Kalesini gole kapadı.
Haydi bakayım.
Çok hareketli durum dört dört.
Kafa attım orada, duydunuz.
Topu doksana astı.
Abi ben ters yönden gol yememiş adamım. Gol attım hatta. Anlamı yok mu? Krallar mı kulübünde? Ne diyorsunuz lan size?
Topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Bakalım geri dönüş.
<clears throat> Abi zıplayamadım. Oo. Aa.
Denedi. Kaleci oyuna
Helal olsun, iyi kullandı, aferin.
vurdu.
Wow.
Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Golü üstten arıyor.
Spiker konuşuyor. Adam gibi konuş. Anlayayım. Güzel bir gol. Mükemmel. Kafayla indirdi bizim
Bakalım son saniyelerde ne olacak?
karakter.
Ve yine kurtardı. Yine.
Gol!
Bol şans.
Saniye golü geldi.
Haydi bakayım.
Direği gördü. Düdükle birlikte
Onu oraya yolladık zaten. Ben galibiyeti garantiledim. Ah ah çıktı işte. Ah. İzleyelim bakalım, evet. Şimdi telif de yiyeceğiz. Sıkıntı yok.
ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Ee, kafa topu ile ilgili çektim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like butonuna abanmayı unutmayalım. Bir zahmet de abone olursunuz diyorum. Ailemizi bir büyütelim yani. Bir güzel bir abone kuralım. Ordumuzu kuralım yani. Böyle. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.